Crescent Moon iki bin dört yüz on bir. Hemen maça bakalım. At F üç, at üç, D dört, E dört, B beş, E beş, at D beş, at B beş, at B altı, file iki. Maçta yeni maçta hadi bakalım. Haydi. At C altı geldi rakipten. A üç oynadık şimdi. A altı oynarsa eğer rakip burada o tarz bir şey yaparsa at C üç geri çekecektir. Bu ben çok bu bayrağı hiç bilmiyorum. Rakibin de adını da bilmiyorum hiç. Bu Vietnam herhalde değil mi? Aynen, Vietnam bayrağı. File üç. Rok gelirse beyaz rok atacak bence. Sonrasında belki bir kaleci bir. Bu piyona biraz ufak da olsa bir baskı. Gelişim sağlamak adına mantıksız olmadığını mantıklı bence, gayet mantıklı öyle söyleyeyim yani. File üçü geldik. Rokumuzu atacağız. Kaleci bir koyacağız. Taşlarımızı sakin sakin yavaş yavaş doğru kalelerine koyacağız. Skoru kaç yapayım? Ha, altıda beş yanlış yazdım. Şöyle düzelteyim. beş bölü altı. Kaç yıllık satranç oynayıp şunu yanlış yazmak da herhalde anlık boşluğuma geldiğini düşünüyorum. Hemen düzelttim. beş maçta altı puan gayet iyi. Aynen beyler. Bir boşluğum bulun hemen hemen dalga için. Sonuna kadar dalga için. Teşekkür ederim. Evet. Ezecek geldik. Rokunu atalım devamında. Bence her şey gayet yolunda olacak gibi duruyor. Kale B sekiz, at C üç döndük. Burada artık bir şekilde rokumuzu atalım ya da atmasak bile H dört at G beş falan gelelim. Yani tahtada bir şeyler bulmak lazım yani. Tahtada bir şeyler bulmak lazım. Şöyle de like hedefini güncelleyelim. Aynen. Rakipten rok geldi. H dört geldi Mustafa abi. At G beş gelmek istiyor. Devamında H yedi etmek isteyecek vezirle. İkisinin baskısını bir arada sağlayıp. Bence bu pozisyon bizim için gayet avantajlı. Gayet avantajlı yani. Rakipten fil B yedi geldi. Fil B yediden sonra bir at G beş oynayabiliriz diye düşünüyorum. Bence gelişim açısından. Ver bize H yediden matı. Bence gayet bizim için avantajlı bir pozisyon. Rakipten G altı geldi. Bu G altıdan sonra belki bir at H yediye bakmalıyız. Şah H yedi H beş fikirlerine. Bayağı enteresan bir e, sonuç elde ettirebilir çünkü bize bu durum. Bakalım. At H yedi vurduk. Bravo. At H yedi vurduk. Şimdi rakipten Şah H yedi gelince H beş süreceğiz. H alttaki kalemizde buradaki açmazı bir yerde kullanıp ortaya karışık bir senaryo yapmamız gerekiyor. Rakipten kale sekiz geldi. H G altı, Şah G yedi.
Kale H yedi, kale H yedi, G H yedi. Bu tarz böyle enteresan bir yapı bizi bekliyor bence ama. Bakalım iki piyonu da aldık şimdiden. Bu konum o yüzden inanılmaz kötü kalamaz burada taş geri kalsak bile. Belki bir uzun rok enteresan olabilir ama F G altı boştu orada. Ben uzun rok attı. Uzun rok attı. Adam abi ortalığı karıştırmak istiyor belli. Bu adam gibi karıştırmaya gelmiş. Bence gayet enteresan bir pozisyon bizim için. Ne yapacak burada? Kale H bir yerse kale H bir kıracağız. F G altı vurdu. Allah. Oo, nasıl devam edelim burada? Fil G dört gelip E altıya mı basalım? <coughs> Yoksa F dört gelip F beş mi? Öyle bir pozisyon ki yani taş gireceğiz ama taş geri değilmişiz gibi taş geri pozisyon. Yani bütün taşlar birazdan baskıya geçecek gibi duruyor, öyle söyleyeyim. Kale H üç geldik. Bir kale H bir gelmek. Rakip eğer bunu yerse kaleyle piyonla alıp kaleye bir gelip G altıya basacağız. Yemezse kale G üç gelip G altıya basacağız. Yani çok hızlı bir baskı olayı başladı konu, konu üzerinde. G üç vurduk şimdi. Bir kere kaleye G bire gelerek devamında G altıda mat etmek istiyoruz. Fil G dört geldik şimdi. Vezir F beşe engelmesini sağlıyoruz. Fil F üç gelecektir. Kale G bir oynayabiliriz ama fil G dörtten sonra vezir F beş var en son. Konum bayağı enteresan. Ortalığın çok karışacağını düşünüyorum. Umarım bizim çok iyi olur yani. Şah B bir dönelim. At B üçe şah B bir geldik. At D beş oynandı. Konum biraz sakat. Tek süre avantajımız var, öyle söyleyeyim. Biraz garip bir feda oldu yaptığımız ama bakalım. At D beş, fil D beş, kale G bir belki enteresan olabilir. Fil E altı, vezir G altı fikirleriyle ortalığı karıştırmak için. Buradan da Ahmet'ime selam olsun. Teşekkür ederim. Konum biraz kötü evet. Yani şey yapmayacağım, yalan söylemeyeceğim. Ya da böyle işte gaza getirmeye çalışmayacağım. Konum cidden çok kötü. Ama kandırabilme ihtimali var mı? Var. Öyle söyleyeyim. Öyle bir pozisyon yani. Biz Mustafa abinin ne maçları oldu burada. Şimdi vezir C üç kıralım bir. Fil A üç vuracak bence rakip burada. Çok kuvvetlendi aynen. Bu kaçırmasını bekleyemezdik zaten. Hmm. Nasıl devam etsek burada? Vezir C dört kıralım. Ver diyelim D üçü, ver diyelim fili. Bir şanslar akmaya başladı sanki. Fil dört, şah iki. Vallahi şanslar oluyor ya. Şanslar olmaya başladı, güzel. Ver atı, ver, ver fili, her şeyi ver. Her şeyi istiyoruz. Fil B iki, vezir C yedi, banko lazım bence burada. Aynen. Şah sekiz dönüldü. Vezir D altı mı oynayacağız? Ne yapacağız burada? At C bir var onda ama. Şah B iki alsak vezir D altı, at C bir var. Yok yok at C bir, vezir D altı, E D altı, at C bir yok. Aa, aa kandırdı. Kandırdı Mustafa abi.
Fil C üç. Fil B üç boşta. B üç de boşta. Atı vur, vur atı, atı vur, atı vur. Fil atı vur. Kandırdı vallahi kandırdı. Hadi abim be. Vur. Vur üzerine geç ya. Vur geç üzerine ya. Dur bakalım şimdi. Dur süre var. Tamam sakin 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 sakin. Sakin sakin sakin. Fil F dört geldik. Kale B altı. Kale altı istiyor. Aman dikkat hoca. Hoca aman dikkat. Hoca aman dikkat. Fil C dört gelelim bir tane. Tadımız kaçmasın. Fil C dört gelelim, tadımız kaçmasın. Fil C dört lazım. Fil C dört, fil C dört, fil C dört. Fil C dört gerekiyor. Abi fil C dört, file beş şah. Şah yedi, fil C dört lazım burada. Yap bir tane. Kale altı, file dört, file şah B üç var. Oy! Oy! Neler oluyor hayatta ya? Şah C üç vur abi. Tamam tamam bunu artık. Neyse ağzımı açmayayım şimdi. Ne açsam tersi geliyor. Şah D iki. File, kale H bir, kale H bir, kale H bir. Let's go! Allah! Bu ya, bu ya. Döndü döndü. Önceki maç